Selam arkadaşlar. Bugün en harika yaz aletlerini test edeceğiz.
Piyasaya
bir bin ila on bin dolar arasında yüzlerce yeni cihaz çıkıyor. İnterneti araştırdık. En ucuz ve en pahalı yaz aletlerini bulduk. Pahalı mı değer?
Fiyatı değer.
Hadi bulalım.
Tamam, hadi gidelim.
Su altı jetpackler, yazlık aletler.
Bu şey beş yüz dolar ve bu şey bir canavar.
Bu şey iki yüz elli dolar ve Michael'ınkini...
Emin sen. O zaman o havuza gidelim ve deneyelim.
Tamam tabii, hadi gidelim.
Üç, iki, bir.
Kazandım mı?
Ne kadar harikaydı ama kaybettim.
Gerçekten hoşuma gitti. Hızlı ve havalı.
Hey Michael, bir sonrakine yüzmek ister misin?
Tüm gün.
Allah!
Hadi gidelim.
Bir yaz dondurma olmadan nasıl olur? Boşa geçen bir yaz. Ben bir dondurma yapıcısı aldım. O ise normal bir dondurma yapıcısı aldı.
Benimki otuz beş dolar.
Hadi açıp dondurma yapalım mı?
Tamam.
Vay canına.
Çok küçük.
Buna bak. Haydi malzemelerimizi alalım.
Tamam.
Tamam. Vay canına. Bu malzemelere krem şantimiz var. Bir de şu başka krem var burada.
Muz ilk malzeme olacak.
Muz muhtemelen en iyisi.
Beni mi taklit etmeye çalışıyorsun?
Hayır. Yani ben...
Vlad, muzunu doğra. Teşekkür ederim. Çeviri. Ben kurabiyeleri koyacağım.
Michael, beni kopyalıyorsun, ben kurabiye dedim.
Ahududu alacağım.
Bu çilekleri buradan doğra.
Mavi yemiş alacağım. Bak bakalım. Lezzetli.
Tamam.
Çok fazla koyma. Kremimi sürüyorum.
Aslında biraz daha lazım.
Çift çırpılmış krema kullanacağız. Burada bir sır kremim var. Dün çok eğlenceliydi değil mi?
Tamam.
Tamam.
Düştün mü şimdi?
Hayır, tökezledim. Üzgünüm. İçeride bir şey çalışıyor.
Bir şey öğrenmek ister misin?
Dondurman çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şaka yapıyorum. Hazırım galiba. Nasıl açılır bu? Vay canına.
Neden Hershey's gibi kokuyor? Ya da çikolata mı?
Çikolata mı? Kurabiyeler?
Bu kadarına yetecek kadar çikolata olması imkansız. Böyle büyük bir kurabiye var mı yoksa?
Belki. Harika. Harika.
Hey arkadaşlar, işte benim dondurmam.
Benimki.
Öncelikle bu dağınıklığı temizlesek mi?
Tamam, mükemmel. Hadi gidelim.
Özel hakemimizi tanıtma zamanı geldi. Kız kardeşim Alice. Dondurmayı tatmaya hazır mısın? İşte bu.
Gelin bakalım ne diyecek.
Beğendin mi?
Bu ne?
Beni dövmediğini düşünmüyorum.
Beğendin mi? Tamam.
Ben mi? Michael mı? Hadi gidelim. Hadi daha fazla ürünü açıp test edelim mi? Hadi.
Tamam, hadi.
Yani bir sonraki ürün bu havlular mı? Ucuz havluların var mı?
Pahalıları aldım.
Yutman gereken hap gibi. Kaya gibi sağlam. Arkadaşlar havlu yapacağız şimdi.
Bekle, gerçekten mi çalışıyor? Havlu tamamen ıslak olacak. Ne anlamı var ki?
Ve oldukça uzun bir tane.
Hadi benimkini kontrol edelim. Ambalajı süper. Benimki aslında kuru. Neden bu kadar büyük?
Michael, bunu nasıl test et?
Ne?
İki dev buz küpü almalıyız ve hangi buz küpü önce erirse kaybeder.
Tamam, kolay gibi.
Biraz buz küpleri alalım ve havlularımızı test edelim mi?
O, işte sen oradasın.
Vay canına, bunlar büyük. Tamam, örtüyorum.
Orada dur, erime.
Bir sonraki ürünü yapacağız. Sonra tekrar buna döneceğiz ve sonuçları göreceğiz. Kimin kazandığını göreceğiz.
Tamam, hadi gidelim.
Michael, bu ne?
Sörf yap. Sadece bir küre ve su olmadan sörf yapabilirsin. Tahtam otuz dolara ve küre yirmi dolara.
Sörf yapmayı öğrenmeyeceksin. Sadece düşeceksin.
Sence mi?
İşte ihtiyacın olan. Bu sörf barı üç yüz dolar.
üç yüz.
Televizyona bile bağlanıyor ve daha fazla kavrama sağlıyor.
Ne iş yapıyorsun burada? Oh, siz T V'de oynuyorsunuz arkadaşlar mı?
Gerçekten.
Araba kullanıyor musun? Gerçekten bunda kötü değilsin. İyi iş çıkardın. Gel gel. yüz seksen derece dön. Evde sörf yapıyorsun. Gerçekten güzel.
Yakıcı güneşten kaçınmak istiyorsan bunu yap.
Sörf tahtası gerçek hareketleri tam olarak taklit ediyor mu? Ona odaklanmak zor.
Ne diyorsun? Bu ürün buna değer mi?
Evet.
Anlaştım. Biraz daha alalım mı?
Tamam adam, hadi gidelim.
Tamam arkadaşlar, birkaç zorluğu başardık ve şimdi kontrol zamanı.
Seninkisi çok daha büyük görünüyor. Olacak şey değil.
Çok fazla hasar yok gibi.
Kötü duruyor.
Evet, boş.
Arkadaşlar, takip et, beğen, yorum yaz. Tada, bu nedir?
Bir heykel mi? Gördün, kazandım.
O dur.
Haydi, sanırım daha fazla ürün açalım.
Tamam, hadi gidelim. Tamam, burada otuz beş dolarlık bisiklet yatağı.
Ve işte burada üç yüz beş dolarlık yatak ama motorlu dönüştürülebilir mi?
Onlarla yarış yapmak mı istiyorsun?
Nasıl olur da önce onlara alışmaya çalışırız?
Tamam, hadi devam edelim.
Tamam, ben de atlayacağım.
Zaten buldun mu? Vlad, benimki iyi çalışmıyor gibi görünüyor. Sadece dur.
Tamam çocuklar, yarış başlamak üzere. üç, iki, bir başla.
Evet.
Kolay galibiyet.
Vay be. Benimle dalga mı geçiyorsun? Eşyam zarar gördü.
Nasılsın şimdi?
Harfi harfine paramparça oldum. Beni etrafta dolaştırabilir misin?
Tabii. Pekala millet, şimdi bir sonraki ürüne doğru yüzeceğiz. Arkadaşlar, sıradaki yaz aletimiz on beş dolarlık köpük tabancası.
Ve bu üç yüz dolarlık balon tabancası.
Üçüncü olanı var. İşte bu kaydırak burada.
Vlad'ın biri, diğeri ben. Benimki, onu aletimle koyacağım. Vlad da kendi aletiyle. Kazanmak kesin daha eğlenceli. Tamam Vlad. Hazır mısın? üç, iki, işte bu. üç, iki, hadi.
Michael yardım et. Bu iş mi? Kaybolabilirim.
Vlad, bye. Bekle Vlad, bak.
Suyu dök.
Bak, görüyor musun?
Nerede?
Orada.
Ne? Hey, hey, hey Michael, hazır mısın? üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Çok eğlenceli. Sadece sevmediğim şey köpük yapıcımın Michael'ınkinden çok daha az köpük üretmesiydi. Hadi daha fazla ürünü test edelim mi?
Hadi bir sonraki.
Tamam arkadaşlar, her zamanki gibi bir sonraki ürünlere geçelim. Rüya, yüz elli dolarım var, şimdi suya koymalıyım.
Seninki oldukça güzel görünüyor. Benimki harika gidiyor.
Vay canına oldu. Sanırım pompa üzerine basman gerekiyor.
Oh, ne duş ama.
Michael'ın duşu çok garip görünüyor. O yüzden biraz yardım edeyim.
Teşekkürler.
Benimki o kadar rahat ki sadece düğmeye basıyorum, açıyorum ve işte duş alıyorum. Michael'ın yaptığı gibi düğmeye basmak zorunda değilim.
Ah tamam. Duşumun ne kadar şiştiğini bilmiyorum ve oldukça korkmaya başladım. Sanırım benimki hazır olmalı.
Aa evet. Malı.
Sonunda biraz çaba harcamam gerekiyor. Kesinlikle paraya değmez. Bu ne? Ah teşekkürler. Su nerede?
Su bitti mi?
Su nerede?
Ama dürüst olmak gerekirse Michael'ınkinden daha çok benimkini tavsiye ederim. Bir sonrakine geçelim. Haydi. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki yaz ürünü üç dolarlık tenis topu ve bu yirmi dolarlık su topu.
Benimki bunun için yapıldı. Yani kazanacak.
Tenis topunun da kazanacağından oldukça eminim. Sonuçta klasik.
Hangisi daha ileri?
Arkadaşlar mükemmel su üstü tatil için buradayız.
Hadi test edelim mi?
O neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor mu?
Bye.
Wow. Bu bir tenis topu.
Tamam arkadaşlar, size nasıl yapılacağını göstereyim. Sanırım biraz kazandım.
Tenis topumdan daha iyi. yirmi dolarlık top.
Başka yaz aletlerimiz var.
Hadi açalım görelim.
Hadi gidelim.
Oldukça susadım. iki yüz elli dolarlık soğutucuda ne var?
Tabii, ne var?
Eminim ki birkaç soda aldım. Soğutucu onları her zaman soğuk tutar.
Benim yirmi dolarlık soğutucum sadece içecekleri saklayabilir. Vay bekle, vay bekle.
Bilir.
Benimki oldukça sıcak. Bir dakika ver, hemen döneceğim.
İçeceklerim hem taze hem de buz gibi soğuk.
Vlad, geliyorum. Sonunda senin soğutucunda ne var?
Wi-Fi bağlantısı da var mı?
Telefonumu bağlayabilir miyim?
Evet. Ben de videomu izleyebilirim. Telefonu şarj ediyor mu?
Gerçekten mi?
Evet.
Şimdilik sadece dinlenmek istiyorum.
Tamam. Oh Michael, sanırım telefonum şarj oldu.
O güzel.
İçkileriniz nasıl gidiyor?
Şimdi öğreneceğiz. Sonunda biraz soğuk içecekler. Benimle dalga mı geçiyorsun?
Emotional damage.
Sanırım biraz buz almaya gideceğim.
Michael, Michael bekle.
Ne?
Biraz içki ver.
Bu mu? Teşekkür ederim. Şu anda gerçekten soğuk.
Neden başka ürünlerin kutularını açıp test etmeye gitmiyoruz?
Hadi.
Telefonu al.
Yani şunlar su platformları mı? Ve Michael bunun en iyisi olduğunu düşünüyor.
Tam olarak bir sal gibi. Sadece dinle. Bu şey her şeyi tutabilir mi?
Ve bu ne kadar değer?
iki yüz dolar mı?
Gerçekten inanıyorum ki bu normal on dolarlık yatak dayanabilir. Üzerlerine nesneler koyacağız, yüzdüğünü göreceğiz. Küreklerimiz var, yolu buluruz.
Tamam, hadi onları suya indirelim.
Gidelim mi? Şimdi dışarı çıkıyoruz. Yanımızda her ihtimale karşı bir can kurtaran var.
Tamam, Vlad salın üzerinde.
Benim de salım var.
Yatak sabit duruyor, benimki de öyle. Hadi ama ne yapabiliriz ki? Bir şeyler yapalım, hareketlenelim.
I am under the water.
Düşmem, üstesinden gelirim.
Bu iş iyi mi? on dolara.
Dans etmek, orada durmaya benzer mi?
Hey Michael bak.
Tamam Vlad, hadi sen yap bakalım.
Tamam, yirmi yapacağım.
Yo, iyi misin?
Evet, mükemmel. Tamam arkadaşlar, hadi daha fazla ürüne geçelim.
Vlad bekle bekle.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki yaz mevsimi geldi ve herkesin başlıklara ve şapkalarına ihtiyacı var. İşte bu yüzden bir sonraki ürün
Resmen içme şapkası gibi. Sadece bir dolara. İçeceklerini buraya koyuyorsun. Şu iki boru buraya giriyor. Diğeri de şuraya. Bir de üçüncüyü alta taktık mı? Hop, içmeye hazırsın. Şapka tak, tüp buraya, bu da.
görmek istiyorum. Buna değip değmeyeceğini.
Çalışıyor arkadaşlar.
Tamam, bence benim yüz dolarlık şapkam daha iyi.
yüz dolarlık bir şapka mı?
Evet, hoparlörleri var. Sesi kısabiliyorum, durdurabiliyorum, oynatabiliyorum ve açabiliyorum. Ben sadece takılacağım ve biraz müzik dinleyeceğim. Siz de gidin sodanızı keyifle için. Müziği duydun mu? Biraz daha yüksek yapayım mı? Ha? Michael, partimi düzenliyorsun.
Evet, biraz.
Bu yüz dolarlık şapka berbat. Senin bir dolarlık daha iyi.
Partiye gitmek mi istiyorsun?
Tabii ki partiye gitmek istiyorum.
Hadi.
Michael, bunu nasıl değerlendiriyoruz?
Ne?
Bu nasıl puanlanır?
Bu şey, fiyat ve kullanım açısından sağlam bir on alır.
Her ikimiz için de iki on devam edelim mi? Herkes şnorkelle dalmayı sever. Özellikle Michael. Ama can yeleği taktığı için pek iyi yapamıyor. Bu yüzden ona yardım edebilecek yeni bir alet var. Michael'a verelim, bakalım hoşuna gidecek mi? Can yeleğinden daha çok beğenir mi? Göreceğiz. Yo Michael, denemen için bir şeyim var.
Bu nedir?
Bir can yeleği ama bileklik gibi.
Sanırım bundan artık ihtiyacım olmayacak.
Bunu çekiyorsun ve hemen yüzeye şişiyorsun.
Gerçekten mi?
Evet.
Bekle, onu bileğime tak.
Sana yakıştı mı?
Neredeyse.
Tamam.
Kaskı tak, ne bulacağımı göreyim.
Michael, bana hazine bul.
Bu Kötü.
Ei, ele realmente conseguiu algo. Parece um pedaço bonito de coral.
Çok iyi çalışıyor. Yani açar açmaz beni hemen ayaklandırdı. Eğer bazı harika şeyler bulmak istiyorsan dalış için çok mükemmel.
yüz otuz beş dolarlık bilezik bile bence değer. Biliyorsun yaz mevsimi geldi. Dışarısı çok sıcak. Bu yüzden bu iki yüz liralık hava üfleyen cihazı aldık.
iki yüz mü?
Evet, sonra serinlersiniz.
Benim küçük bir tane var. Walgreens'tan sadece bir nokta elli dolara aldım. Telefonuna takarım ve işte hazır.
Vay, gerçekten işe yarıyor.
Nasıl test etmek istersin?
Belki birilerine sorar mısın?
Bekle, can kurtaranlara ne soracağız değil mi? Kızlar makyaj yapıyor. Yani her zaman güzel kalmalısın. İlk can kurtaran makyajını vantilatörlerle eriten kaybeder.
Tamam, kabul ediyorum.
Hadi onlara soralım mı?
Şimdi pahalı hava akış cihazını ona vereceğim. Affedersiniz, bunu takabilir misiniz lütfen?
Tabii, elbette.
Ve bunu alacaksın değil mi?
Teşekkürler.
Tamam, şimdi telefonumu çıkaracağım. otuz saniye için bir zamanlayıcı kuracağım.
Hissediyor musun bir hava?
Hava aldım, beğendim. İyi hissettiriyor.
Arkadaşlar, zamanlayıcı resmen başladı.
Eminim benimki kesin kazanacak. Çünkü bana güven, benimki turuncu. Ve bu Armando'nun en sevdiği renk.
yirmi saniye oldu. Hava sanki yok gibi.
Gerçek?
Çok az.
Hava iyi mi?
Gerçekten güzel mi?
Ve zaman doldu.
Yani sadece bir fotoğraf çekeceğiz. Yüzüne koy. Eğer makyaj varsa o zaman kaybettik.
Alacağım. Ben onu geri alacağım.
İşte bu. üç, iki, bir.
Tamam, hadi görelim.
Kesinlikle işe yaramadı.
Michael kaybetti galiba. beş dolarlık şeyin kötü.
Belki gerçekten öyle ama neyse, buna on üzerinden on puan vereceğim. Hiç makyaj yoktu. Yani kazandım. Teşekkür ederim kızlar. Ve daha fazla cihaza geçeceğiz. Hadi Michael, haydi gidelim. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Görüşürüz çocuklar.
Bir sonraki yaz aleti kıyaslanamaz ama yine de test edebiliriz. Değeri on bin dolar.
Çok para.
Bu su tahtası yapacak mıyım?
Yapacağım.
Taş kağıt mı? Taş kağıt makas, hadi.
Bahse girelim. Taş kağıt makas hadi.
Hadi gidelim.
Neden makas koyardım ki?
Bilmiyorum ama senin yaptığına sevindim. Umarım keyif alırım.
Kolay gelsin. Gideceğim. Arkadaşlar oldukça iyi görünüyor. Aslında ustalaştı. Bu çok harika. Vlad.
Vay be, hayatımın en iyi deneyimiydi.
Hayır, dürüstçe iyi yaptın.
Evet, fiyatına değer.
Yani bir denemem lazım.
Sanırım bu tüm cihazlar için son demek. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Lütfen paylaşın, beğenin, abone olun, bildirim zilini açın ve sizi bir sonraki videoda göreceğim.
Görüşürüz.